Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin attığı imzaya İtalya ve Güney Kıbrıs'tan tepki geldi. Türkiye ise bu tepkilere aldırmadı ve kararlılık mesajını sürdürdü. Son yıllarda Doğu Akdeniz çok fazla konuşulmaya başlandı. Çok fazla konuşulmasının sebebi ise bölgede her gün bir gelişme olması. 2 yıldır Türkiye'nin Doğu Akdeniz hamleleri artmaya başladı. Türkiye hem sahada hem de masada Akdeniz'e sahip çıkmak için büyük mücadeleler veriyor. Türkiye'nin bu kararlı mücadelesi bazı ülkeleri rahatsız ediyor. Hemen hemen her gün Türkiye karşıtı açıklamalar yapılıyor. Son olarak geçtiğimiz günlerde İtalya ve Kıbrıs Rum kesimi Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile imzaladığı Deniz Yetki Alanları Mutabakatı'nın uluslararası hukuku ihlal ettiğini öne sürmüşlerdi. Roma'da bir araya gelen İtalyan Bakan Luigi Di Maio ile Rum mevkidaşı Nikos Hridolidis'un ortak açıklamasında söz konusu anlaşmanın diğer devletler için yasal bir dayanağı yok denilmişti. Bu sözlere Türkiye'den tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, İtalya ve Güney Kıbrıs Dışişleri Bakanlarının Doğu Akdeniz konusunda yaptığı ortak açıklamaya ilişkin, dün yapılan söz konusu açıklamayı özellikle İtalya bakımından talihsiz bir açıklama olarak görüyoruz, dedi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Aksoy, Doğu Akdeniz'de hem kendi hem Kıbrıs Türklerinin haklarını kararlılıkla korumaya devam edeceğiz, dedi.